Hey arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Bugün yanımda Fuat var. Hoş geldin Fuat. Hazır ver. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Bugün yanımda Fuat var.
Belki de ekran çöktü. Nereden biliyorum, göremiyorlar.
Ne?
Neyse boş ver.
Ne dedin lan, anlamadım. Videoda bakacağım.
Dynamike var burada.
Dynamike mi var? Mike. Oha, Spike var lan burada. Nita abi Spike A F K'ydı, alsaydım keşke. Ya kanka bilerek mi yapıyorsun? Beni mi kışkırtıyorsun? Anne sarcalıyor. Kanka sen doğdun mu? Nerede doğdun? Kanka ölme bak. Arkadaşlar bugün bir tane challenge'lı video gelecek Fuat'ın kanalına ya da. Birincisi Fuat'ın kanalına, ikincisi benim kanalıma. Değil mi kanka? Arkadaşlar bir tane Leon Buğra diye hesap açmış. Oraya üç yüz altmış taş aldım. Abi verecek sizlere. İnşallah ben de abone olacağım, ben kazanacağım lan onu. Ben hediye edeceğim arkadaşlar size. Oğlum ayıya mı öldün, ciddi misin ya? Valla ben çıldıracağım. Ben Max almayacağım. Max'i aldığımdan beri çıldırıyorum ya. Ben Jack'i alacağım.
Zeki.
Arkadaşlar valla videoda karakter çıkartmıyorum. Normalde çıkartıyorum, özür dilerim ama yapacağım bir şey yok. Hileyi falan almıyorum yani, değil mi Fuat'cığım? Ve ben hediye ediyorum. Arkadaşlar kazanırsam vallahi hediye edeceğim. Yemin ederim. Fuat, Fuat biliyor bak yeminimi. <laughs> Kanka adam da ne?
Açıklamada, açıklamada yazıyor zaten ne yapacakları. Yok, yorumlarda yazıyor pardon.
Kanka Leon Buğra hesabını vereceksin değil mi? Rezil olmayacağım yani.
Hayır vermeyeceğim.
Abi seninle bir sürü videomuz oldu.
He, taş mı alacaksın?
yüz altmış taş aynen.
O zaman kanka ben kazanırsam bir izleyicimin şeyine gir al o zaman. O ne lan taret? Aa, elim uyuştu. Arkadaşlar yanımda Elif de var. Ama yanımda.
Bak.
Öldüm kaç.
Ben niye konuşmuyorum siz bilmez.
Öldüm.
Sus. İyi ki bir dedik be.
Evet sevgilim,
Arkadaşlar bu videoya on bin like bekliyorum.
on bin like mı? Oha! Zaten sekiz abone var.
Sus lan. Çaktırma. <laughs> Oha on ikilik Max'e mi dalıyorum?
<laughs>
Manyak çocuk. Yanıma gel. Ha, yanıma gelsene Fuat. Kanka beni çıldırtma.
Poco'yu, Poco'yu al, Poco'yu.
Ne oğlum kaç vuruyor lan o Poco? Gel lan buraya. Bir, iki. Kanka ya adam canı doldurdu. Böyle bir şey var mı ya? Ya cana bak. Of ya. Ana öldüremedi lan. Kanka team olsana adamla ya. Ne güzel alırdık sonradan. <laughs> Neyse artı yedi aldık.
Ha, anladım. on ikilik adamı alacağım.
Sessiz ol baba, video çekiyorum. Ya sessiz olun. Video çekiyoruz burada.
Benim telefon nerelerde?
Kanka hazır ver.
Bu videoda asla küfür olmayacak.
Onun da adı da havalansın biraz dışarı.
Kanka şu an dört dakika oldu. Biz bu şeyleri niye videoda şey konuşuyoruz kanka? Kanka sen ortaya koş, ben bunu alırım.
Arkadaşlar mutlaka benim kanalıma abone olun. Link de var zaten.
Olmayın bana olun.
Aha attık ya.
Arkadaşlar ben bugün bilerek ölüyormuşum gibi ama ölmüyorum.
Ya vallahi bilerek ölüyor, ölmezse ben neyim ya, tövbe.
Ya normalde de çok iyi oynuyor sanki.
Evet ben çok iyi oynuyorum. Sen de niye oynuyorsun? Habire gidiyorsun ölüyorsun oğlum, ben ne yapayım?
Lan yürü git, on dört bin kupayı kim yaptı?
Ben. Kim yaptı?
Ben, ben yaptım.
Nasıl sen yaptın? Tövbe ya. Bir de küfürsüz olacak diyoruz. Küfür ettirtiyor ya. İnsana arkadaşlar bu insanı sinir ediyor ya.
Ulan sıpalar.
Baba video çekiyorum, sus lütfen. O ya Allah aşkına bir susun ya. Bir video çektirmediniz ya. Ne bu arada?
Minecraft çekelim mi?
Hayır. Bir de onunla uğraşamam.
Abim onunla hiç uğraşmaz.
Sus.
E, yirmi beş dakika video çekecektin hani. <laughs> Daha dört dakika var.
Çekeceğim oğlum. Susarsan çekeceğim. Gel lan buraya. Tek atacağım bak. Sensin lan öküz.
Sana demiyorum ki baba dedim.
Ha, oğlum ölüyorum. Ha, tamam aldım. Helal. Arkadaşlar bu Le Leon Ahmet'i Elif sanmıştınız değil mi? Hayır, asla Elif'in öyle bir hesabı olamayacak. <laughs> Asla.
Arkadaşlar şimdi senin kardeşin Hesabını çalacağım.
He çalarsın he. Hadi çal da göreyim. Hazır ver. Lan ne yapıyorsun? Ya bak şimdi oyun şimdi oyna. Oğlum gir oyna. Lan çık lan şunu. Çık hesaptan. Allah aşkına bir video çekeceğim lütfen ya.
Leon buraya girdim istek at.
Az videosun. Video.
Çıldırtma beni. Gir oyun gir.
Girdim.
Vallahi çıldırtacağım beni.
Onun mu karakteri mi var?
Arkadaşlar Allah aşkına.
yüz tane hesabım var.
Ne yüzü on bin tane var. Çocuk habire bir şey açıyor ya. Bir tane hesap açıyor.
Hadi ya.
Arkadaşlar ben de bir tane hesap açıp size hediye etmek istiyorum. Edeyim mi kanka yoksa ben kendim mi kullanayım? Ha? Şaka ederim oğlum, niye etmeyeyim? Belki ederim belki. Kanka gel şunu sıkıştırak ya. O kimle beni alıyor? Ama ben alıyordum. Gelmeseydin de almıştım.
Evet abim alıyor.
Ya oğlum kullanma şu şeyi, aksesuarı boşuna. Benim yarış mı yapıyoruz anlamıyorum ki. Öl. Bak kurtardım seni. Abi cana bak. Lan yardım etsene.
O
Gerizek canım yok.
Sensin lan gerek. <laughs> Allah Allah. Bak küfürdü.
ultisi var ya.
Neyse. Gel lan buraya. Yemin ediyorum yanlışlıkla aldım.
Görürsün lan sen.
Çıkma lan, özür dilerim. Oha! Kanka daha mı ölürsün? Tek yedim. Ölmedim. Aa!
Bak ölmedim bak.
Oğlum almıştım bunu ya.
Robot da vurmadı hiç. Robot.
Ya bir çocuk seninle oynamaz.
Lan sıpalar.
Ne?
Düzgün konuşun. Canınızı yakarım şimdi.
Düzgün konuşuyor.
on altı kupada Piper çıktı arkadaşlar. Mükemmel zeka.
Evet arkadaşlar Piper çıktı.
Yani esas aldım ya.
Kardeşim susar mısın? Millet senin manyak sanacak.
Efendim?
Kanka bu video on dakika ya da on iki dakika falan olacak ha.
Ne yapsam
Bak şunlardan ben
Ya oğlum bir sus ya. Ya şu internet var ya. Kanka internet gitti. Aa Fuat da gitti. Arkadaşlar ben geliyorum. Ya tekrar giriş yapayım. Lan benim hesabıma mı girdin? Ne yaptın? Arkadaşlar internet gitti. Hayırlı olsun. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Açtım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Birazcık
Bak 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 bak
Durmuş muydun?
evet durdurdum.
biz o şeyin içinde geçtiğin içine gidiyor.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Değil mi kanka?
Öbürüne yetişemiyorlar.
Ben ne aldım? Ne aldığımı unuttum. Piper mı?
Görüyorsun değil mi kanka oyunda?
<laughs> Kanka kör oldu.
Allah'ım ya. Körsen nasıl oynuyorum?
Kanka e, şey adı neydi? Karakterlerin ismini unuttum.
Piper. Teyze. Artık Piper'a teyze diyoruz arkadaşlar. Çünkü teyzemiz oldu.
Yenge, yenge o.
Yenge yenge.
Teyze. Pem de teyze olsun o zaman.
Ben de nene diyeyim bari.
E, kim
Sen niye?
O satma diye bitirdim
izliyor lan bizi?
Sen niye yine öldün?
ya. Çaldırdım.
Oha bu nasıl benden çok vuruyor?
Çıkmadı.
Ya robot değil.
Robot bana gelme, robot bana gelme, robot bana gelme. Robottan uzak.
Bir bağırma.
Bağırmıyorum.
Bu sene bırakabilirim ya.
Call is my cat. Ananı avradını.
Senin... Ya hani küfür yoktu?
Aç.
Hani küfür yoktu? Ya öleceğim, öleceğim.
Aç.
Ya. Ya ben ağlamak istiyorum ya.
On on
Anne. Doğru mu?
on.
Kanka ne diyorsun?
Hadi görüşürüz. Hadi hazır.
Kanka lütfen düzgün oyna. Lütfen. Küfür de etme.
Tamam tamam kardeşim ya. Kötü mü oynuyor sanki?
Evet. bin dört yüz doksan beş vuruyorum lan.
Adanalı Ramazan.
Mike mı geliyor? Mike tek ya. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Oğlum sen la şimdi bana geliyor. Ne oluyor lan? Kanka o kutuyu al gel. Yardım etsene. Senin kardeşin mi bağırıyor? Arkadaşlar Fuat'ın kardeşinin sesi gelebilir. Özür dilerim. Maalesef bu kadar çekebilir. Aldın onu. Oha lan tek attın kanka. La oğlum küfür etme lütfen ya. Evet. Ne yapalım? Ya baba ben küfür etmiyorum. Bak video küfürsüz olsun. Nasıl bekleyebilirim? Yardım et. Tam yirmi yüküm kanka şu an. Tam yirmi yük. Tamam gel. Kardeş bir git. Oha tek attım lan.
Bu şerefsizler bundan sonra gönderiyorlar. Niye?
Kanka yanlışlıkla tek attım.
Niye parayı göstermiyor?
Arkadaşlar yüz yirmi kupa. Da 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 da.
Benim göstermiyor. Gözlerimle Nuri.
Evet kanka devam ediyoruz.
En üstteki ya.
Arkadaşlar Fuat bana kupa verecek. yedi bin kupa olacağım bugün. Videoyu çekince görürsünüz. Bu niye beni burada bıraktı?
Hadi ya.
Tamam be. Oha sen bunu aldın mı lan? Arkadaşlar bakın Fuat benim hesabıma girmiş. Bunu oynamış.
Ya.
Ben bunu videoda oynayacaktım. Baksanıza dördünü de kullanmış. Bir takım kazanmış.
Şuna, şuna bir giriş yapsana.
Aferin sana.
Giremiyorum ya. Gir. Emine.
Bak benim yenilgim sıfır ama hepsini geçtim.
Benimkini niye geçemedin?
Mobil bankacılığa bir girsene P T T'nin şeyine.
Senin hesap bu.
Giremiyorum ya.
Seninki bak.
Şş, bağırma.
Lan yürü git, yetmiş sekiz karakterim var benim.
Ne yapayım? Benim de yirmi iki tane var kardeş.
Oraya bir gir.
Aa tuş takıldı.
Orayı diyor herhalde.
Heh.
Dur bak neredeymiş.
Oğlum tuş takılıyor lan.
Ha.
Kanka.
Gidiyorsun, kurumsala geliyor.
Kullanıcı numarası.
Öldün öldün.
Senin ben.
Gösteriyor.
Neyse.
Telefon numarası.
Ya hadi ya Bitir şu videoyu. Rezil olduk.
Neyse.
Ama yeni gelenle gir ben bunu.
Arkadaşlar bu videomuzdan burada sonuna gelelim. Fuat sayesinde mükemmel bir videomu, videomu çektim. Kanka yanlışlıkla çıktım bu arada. Ee, kanka şeyi takıldı.
Kulübü tanıt kanka, kulübü tanıt.
Neyse arkadaşlar kulübümüzde işte böyle.
Oha, Meta diye biri gelmiş la. Bibisi var, tarası var.
Bana ne? Neyse arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim.
Kulübü tanıt, kulübü.
Tanıttım. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim.
Aynen.
Görüşürüz. Bay bay.